Güneş ışık zamanına göre sürekli renk ve yansıma değiştiren Akdeniz sularında seyrederken düşünmeden edemiyorum. İnsanlar yüzlerce yıldır Akdeniz'in sularında yelken açtılar, savaşa katıldılar, avlandılar, kıyılarında evler, saraylar kurup şehirler işgal ettiler, kaybettiler. Denizin mavisine bakarak hayallere daldılar. Bir film şeridi gibi. Hüzünlenmemek mümkün mü? İnsanlık için hayat bu olsa gerek. Akdeniz bölgesinde farklı çıkış noktalarından tekne ile sahile paralel Akdeniz'in engin sularında koylara doğru uzanıyoruz. Uzaktan mavi, yaklaştıkça yeşile çalan ve kimi yerde düz duvar gibi dikine denize dalmış kayalıkları, kimi yerde yumuşak inişle denizle kucaklaşmış sırtına orman elbisesi giymiş dağları, kekik ve adaçayı kokan ve sonsuz gibi görünen yeşillikleri, zeytin ağaçları, tam gün konser veren Ağustos böcekleri ile donanmış kıyılar eşliğinde tekne ile seyir halinde olmak muhteşem duygu olsa gerek. Akdeniz hep Batı medeniyetlerinin beşiği, üç kıtayı bir araya getiren deniz olarak anıldı. İnsanların, toplumların hikayesine denizin gelgitleri eşlik etti. Akdeniz'in gücüne karşı kim direnebilir ki? Mısırlılardan Giritlere, Roma ve Bizans dönemine, Arap ve Türk fetihlerine kadar üzerine hakimiyet kurmayı başaran bütün halkları dize getirdi Akdeniz. Akdeniz tarih sahnesinden hiç inmedi, inmeyecek de. Napolyon savaşlarından Süveyş Kanalı'nın açılışına, iki Dünya Savaşı'na kadar Akdeniz yine tarih sahnesinde başrolde yer aldı.
Denizci tarihçi Ernle Bradford 30 yıl boyunca Akdeniz'in neredeyse tüm koylarını, tüm adalarını, her şehrini bizzat görüp keşfettikten sonra Akdeniz Bir Denizin Hikayesi adlı eserini yazdı. Kitapta eski dünyanın göbeğinde bir mücevher gibi uzanan bu denizin öyküsünü anlatıyor bize. Gemileri, yemekleri, kentleri, balıkları, bitkileri, efsaneleriyle. Akdeniz, dünyanın en büyük iç denizidir. Derin bir denizdir ve derinliği 4000 metreyi geçen birçok çukura sahiptir. Doğu Akdeniz Havzası, Batı Akdeniz Havzası'ndan daha derindir. Özellikle Doğu Akdeniz olmak üzere tuzluluk oranı yüksektir. Kıbrıs ile Mısır arasındaki kısımda tuzluluk oranı binde 39'a ulaşır. Akdeniz'e kıyısı olan 22 ülke vardır. Akdeniz, Atlas Okyanusu'na bağlı, kuzeyinde Avrupa, güneyinde Afrika, doğusunda Asya kıtaları ile çevrilidir. Dağların denize bakan yamaçlarında makilikler ve yer yer yüksek ormanlarla kaplı ve arkalarında çukur alanlar ise karasal etkilerin arttığı bir iklim tipine rastlanır. Yine de Akdeniz'in etkisi nedeniyle bu kesimlerdeki iklim İç Anadolu'daki kadar şiddetli karasal özellikler taşımaz. Kıyılar genellikle dağlıktır. Sık sık depremler ve volkan etkinlikleri görülür. Güneyden esen sıcak, kuru Sirocco, kuzeyden gelen soğuk, kuru Mistral ve Bora gibi yerel rüzgarlar görülür. Türkiye'nin ortalama sıcaklığı en yüksek noktası da buradadır. Bu sayede turizm gelişmiştir. Turizm bölgenin önemli geçim kaynaklarındandır. Aynı zamanda iklim şartları nedeniyle bitki örtüsü makidir ve aynı zamanda yazları sıcak ve kurak, kışları ise ılık ve yağışlı geçer.
Bu bölgede ortalama derece yazları 18 derece ile 30 derece, kışları ise ortalama 8 derece ile 10 derece arasında yer alır. Bitki örtümüz maki, defne, keçi boynuzu, zeytin gibi bodur ve de kısa ağaçlardan oluşur. Ancak bu ağaçlar orman ağaçlarına nispeten sıcağa ve soğuğa daha dayanıklıdır. Avrupa, Afrika ve Asya kıtaları arasında bir iç deniz durumunda olan Akdeniz'in yüzölçümü 2,5 milyon kilometre karedir. Uzunluğu Cebeli Tarık Boğazı'ndan Suriye'ye kadar 3750 kilometreyi bulur. En geniş yeri de Fransa ile Cezayir kıyıları arasında 742 kilometredir. Akdeniz, Cebeli Tarık Boğazı ile Atlas Okyanusu'na, İstanbul ve Çanakkale Boğazları ile Karadeniz'e bağlanmıştır. Ayrı olarak Süveyş Kanalı yoluyla da Kızıldeniz'e bağlantısı vardır. Teknolojinin gelişimi, ham petrol ve kimyasal ürünler taşıyan gemilerin çeşitli kazalara uğraması, endüstri atıkları, denetimsizlik sonucunda dünyanın birçok yerinde olduğu gibi Akdeniz'de yoğun bir kirlenme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Bu konuda bazı çalışmalar yapılmakta, Akdeniz'e kıyısı olan ülkeler bir araya gelerek ortak önlemler almaya çalışsa da yetersizdir. Akdeniz ikliminin kışın serin ve yağışlı, yazın ılık ve kuru oluşu ortaya olağanüstü karasal bir bitki örtüsü çıkarmıştır. Havzanın insan eli değmeyen en kuru bölgelerindeki temel bitki örtüsü, buzul sonrası dönemdeki ormanların yerlerini maki olarak bilinen bodur bitki örtüsüne bırakmasıyla oluştu. Sayısız türden oluşan bu bitki örtüsü, buharlaşmayı azaltan ince yapraklarıyla sıcak ve kurak yaz aylarına uyum sağlar. Bölgeye özgü büyük ağaç türleri kozalaklılar, zeytin ve meşe ağaçlarıdır.
Jeolojik olarak Trias döneminde yaklaşık 200 milyon yıl önce dünyanın kara kütlesi hemen hemen aynı büyüklükte iki ana karaya ayrıldı. Kuzeyde Laurasia, güneyde Gondwana. Laurasia ve Gondwana kütlelerinin oluştuğu bu parçalandığı dönemde bu iki ana karanın arası Tetis Denizi ile doldu. Akdeniz'in kökenini oluşturan Tetis Denizi, bugünkü Akdeniz, Orta Doğu, Basra Körfezi ve Hint Okyanusu boyunca kesintiye uğramaksızın uzadı. Akdeniz'in günümüzdeki son biçimi, Afrika kütlesinin Kretas döneminin yaklaşık 65 milyon yıl önce sonlarında başlayan ve Miyosen döneminin 13 milyon yıl önce sonlarına kadar süren kuzey yönündeki basıncıyla oluştu. Bu kütlenin aynı zamanda Tetis Denizi'ndeki tortul kütlelerinin sıkışmasına, bükülmesine, kabarmasına yol açması bugünkü Akdeniz'i çevreleyen kıvrımlı dağ sıralarını oluşturdu. Hidrolojik biçimlenmede Akdeniz'in hidroloji ve su yapısı, havzasının yüksek sıcaklığının buna bağlı yüksek buharlaşma oranının etkisi altındadır. Akdeniz'in Atlas Okyanusu ile tek bağlantısı dar Cebelitarık Boğazı'dır. Akdeniz, Anadolu Yarımadası'nın güneyinde, Antalya ve Mersin yörelerinde iki kocaman yay biçiminde karaya doğru sokulmuştur. Doğuda ise İskenderun Körfezi'ni meydana getirir. Ama bu kıyılar hiç de Ege Denizi'nde olduğu gibi girinti ve çıkıntılarla işlenmiş değildir.